Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bu ders üslü ifadelerin farklı eşitliklerini yazarken kullanacağımız çok önemli bir kuralla ve üssün üssünü nasıl aldığımızla ilgileneceğiz. Hadi bakalım başlayalım.
Üslü ifadelerde birbirine denk olan ifadeleri oluştururken kullandığımız bir kuralımız var. Bu kuralı e, önemli başlığı altında incelemeyi uygun gördüm. Çünkü bazen e, ne yapmamız gerektiğini düşünemeyebiliyoruz. O yüzden bu kural gerçekten önemli olduğu için onu önemli başlığı altında inceleyeceğiz şimdi. Ee, özellikle matematiksel cümle şeklinde verdim. Çünkü sorularda bazen bu tarz ifadelerle karşılaşabiliyorsunuz. Daha rahat anlayalım diye. A ve B rasyonel, A bölü B rasyonel sayı ve N tam sayısı için diye söylemiş. Yani içeride rasyonel sayı olduğu sürece herhangi bir problem yok. N de bir tam sayı olacakmış. A bölü B'nin n'inci kuvveti aynı zamanda B bölü A'nın eksi n'inci kuvvetine eşit. Yani burada sayının payı ve paydası yer değiştirdiğinde aslında kuvvetin negatif hale geçtiğini ya da kuvvetin işaret değiştirdiğini anlayacağız. Şimdi ona göre işlem yapacağız. Tabii ki her zaman negatif kuvvet için bu kural geçerli değil. Bazen işimize yarayacak durumda biz bunları pozitif olan kuvvette de uygulayabiliriz. Şimdi birincisini az önce zaten e, negatif kuvvet konusunda işlemiştik. beş bölü ikinin eksi dokuzuncu kuvveti. Aslında burada negatif kuvveti pozitiflemem gerekiyordu, ilk yapmam gereken şey. Hemen bakıyorum, payının ve paydasının yerini değiştirdiğimde bunun kuvveti pozitife eşit olacak. Alttakine dikkat ederseniz üç bölü yedinin beşinci kuvveti. Aslında burada kuvvet pozitif, yani pay ve paydayı değiştirmeme gerek yok gibi gelebilir size ama sorularda bazen örneğin çarpma işlemi olsa üç bölü beş ile şey üç bölü yedi ile yedi bölü üçün çarpımı durumunda olduğunu düşünün. Böyle bir durumda tabii ki bunun hemen pay ve paydasının yerini değiştirme ihtiyacı duyabilirim. Şöyle yapacağım burada. Pay ve paydanın yeri değiştiğinde kuvvet işaret değiştiriyor olarak düşünebilirim. Payda artık payım, payda pay kısmı da artık payda olacak. Şöyle. O zaman kuvvetim beşgen artık eksi beş olarak karşıma çıkacak. Devam ediyorum. bir bölü ikinin beşinci kuvveti. Bakın bu çok önemli bir kural. Çok fazla karşımıza çıkıyor. O yüzden özellikle bu kuralların dönüşümlerine dikkat edin. Pay ve paydayı yer değiştireceğim. iki bölü birin beşinci kuvveti, eksi beşinci kuvveti. Ama burada şuna dikkat ediyorum. Paydadaki biri istediğim zaman ortadan kaldırabiliyorum. Yani o aslında ikinin eksi beşinci kuvvetine eşit olacak. Unutmuyorum. Şimdi bir sonraki kuralım, üslü ifadenin üssü alındığında ne oluyordu? Buna e, örnek olarak teşkil ediyor. Şimdi biz öncelikle Sayının üssünün üssü alınırken yapmamız gereken şeyi bilmemek zorundayız. Bir üslü sayının üssünün üssü alınırken üsler çarpılacak ve üs olarak yazılacak. Tabanda herhangi bir değişiklik olmayacak. Örneğin buradaki gibi ikinin tabanında bir sayı verilmiş. Beşinci kuvvetinin sonra bir de ikinci kuvvetinin alınması gerekiyormuş. Ama biz tabii ki bu kadar uğraşmayacağız. Hemen beş ile ikiyi çarpıyoruz. Aslında bu ifade ikinin onuncu kuvvetine eşittir diyeceğiz. Yapmamız gereken bu kadar. Şimdi tabanımız eğer negatif tam sayıysa ya da rasyonel sayıysa ne oluyordu? Bunu hatırlamamız lazım. İlk derste üslü sayılarda e, kuvvetlere göre taban incelemesi yapmıştık. Yani işaret incelemesi yapmıştık. Şimdi burada onu hatırlayacağım. Dikkat ederseniz içerideki sayı negatif bir sayı. Ve siz negatif bir sayının çift kuvvetini almak istiyorsunuz. Artık bu sayı nedir? Pozitif bir sayıdır. Yani siz artık şu eksiği görmeyebilirsiniz. Yani bunu ikinci kuvvet olarak yazabilirsiniz. İki tabanı olarak yazabilirsiniz. Çok özür dilerim. İki tabanı olarak yazabilirsiniz. Şimdi üssün üssü alırken yapmam gereken kuralı uygulayacağım hemen. altıyı ve üçü çarparsam o da on sekiz olacak. Yani bu ifade aynı zamanda ikinin on sekizinci kuvvetine eşit olmak zorunda. Şimdi bir diğerine geçersek, burada dikkat edin. Yine parantez içerisinde negatif bir sayı var ve bu negatif sayının üçüncü kuvveti alınmış parantezin dışarısında. Yani tek kuvveti alınmış. Yani bu sayı eksi olmaya devam edecek. Sayıyı parantez içerisinde yazmayacağım. Çünkü kuvvetler çarpıldığında on sekizinci kuvvet oluşacak ve size parantezin dışına on sekizinci kuvvet yazıldığı zaman artı olabilecek izlenimi yaratacağı için parantez kullanmadan sonucu yazıyoruz. O yüzden bu ifadenin sonucu eksi üçün on sekizinci kuvvetidir. Bakın bu ifade şuna eşit değildir kesinlikle. Eksi üçün on sekizinci kuvvetine eşit değildir. Çünkü burada sayının tabanı negatiftir. Çift kuvvetten dolayı bunun işareti artı olur. Ama benim işlemimin sonucu eksidir. O yüzden parantez içinde yazmadım. Buraya çok dikkat edin. Şimdi devam ediyorum. Negatif bir sayının çift kuvveti alınmış. Evet, sayı pozitiflenecek. Herhangi bir sorun yok. Beşinci kuvveti yazdım. Şimdi kuvvetleri çarpacağım. üç kere iki altı, altı kere yedi kırk iki. Yani beşin kırk ikinci kuvveti olarak karşıma çıkıyor bu sorunun cevabı. Evet, bir sonraki soruya geçtim. Yine bir negatif ta- taban verilmiş bana. Dikkat ederseniz kuvvetlerin hiçbiri çift değil. Demek ki bu negatif olarak kalmaya devam edecek. Eksi iki. Şimdi kuvvetleri alacağım. Tekrar parantez kullanmayacağız zaten. üç kere beş on beş, on beş çarpı üçten bu da kırk beşinci kuvvet olacak. İşaretler çok önemli. Çok dikkat edin. Evet, şimdi sayıda herhangi bir negatiflik yok. Sorun yok. O zaman beşinci kuvvet taban Ve eksi yedi ile ikiyi yazıyor, ikiyi çarpıyorum. Yani eksi on dördüncü kuvveti olmuş bu ifadenin sonucu. Evet, devam ediyoruz. Negatiflik yok sayıda altıncı tabanında yazılmaya devam edecek. Eksi ikinci ve eksi beşinci kuvveti alınmış altının. Yani bu da eksi eksi çarpımından artı olur. Yani altı üzeri on olmaya devam ediyor. Evet.
Kuralları unutmamak için sen de üslü sayıların kuralları ile ilgili soru çözmelisin. Unutma, tekrar yapmak önemlidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın size verdiği ders kitaplarda bu kurallarla ilgili çok güzel örnekler mevcut. Onları çözebilirsin. Bir sonraki ders ondalık gösterimlerin çözümlemesi ve bilimsel gösterimle devam edeceğiz. O zamana kadar kendine iyi bak. Görüşmek üzere.